Akçakoca'nın belli bölgelerine dikilen ve çok sayıda hayırsever tarafından kampanyaya destek verenlere Başkan Yanmaz ve Nursel Yanmaz tarafından adlarına yazılı olan tabelalar basıldı. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Evet. Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, daha güzel bir Akçakoca, daha yeşil bir Akçakoca, bol oksijen, bol mutluluk anlamına gelen ağaç kampanyamızı geçen sene başlattık. Bu vesileyle ağaç kampanyamıza çok büyük katılımlar oldu. Bu ağaçlara hepsine şimdi o katılan şahısların isimlerini verdik. Dolayısıyla bu konuya katılmak isteyen diğer vatandaşlarımız da Akçakoca Belediyesi'ne başvursun. Bu kampanyada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılım sağlayanlara çok çok teşekkür ediyorum. Onları en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ee, Bir sene önce Bir Ağacın Senin de Olsun kampanyamıza katılan herkese çok teşekkür ederiz. Ee, isimleriyle uzun yıllar ağaçlarla birlikte isimleriyle uzun yıllar yaşasınlar. Ee, katılan herkese çok teşekkür ederiz.